Herkese merhaba, Nihal ben, kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi yüz egzersizi ve yüz masajı arasındaki farkı anlatmak istiyorum. Instagram'da çok sorulmuştu bu bana. Hangisi yüz masajı, şu anda hangisini yapıyorsunuz gibi. Ben de böyle bir videoyla cevap vereyim istedim. Arkadaşlar, yüz egzersizini niçin yapıyoruz? Yüz egzersizini yüz kaslarımızı çalıştırmak için yapıyoruz. Yüz masajını neden yapıyoruz? Yüz masajını da yüzümüzün şekillenmesine yardımcı olmak amaçlı yapıyoruz. Peki başka nasıl farklar var? Uygulamada tabii ki farklar var. Yüz egzersizi yaparken herhangi bir yağ, bir alet veya ellerimizi şekil vermek amaçlı kullanmıyoruz. Ellerimizi sadece şunun için kullanıyoruz. Örnekleyerek gidelim isterseniz. Diyelim ki göz çevresinin kaslarını çalıştıracağız. Bunun için de şu hareket var. Bu hareketi yaparken dikkat ederseniz şuralarda kırışmalar oluyor. Bu kırışmaları önlemek için orada ellere ihtiyaç var, parmaklara ihtiyaçlar var. E, tampon yapıyoruz parmaklarımızı tam kırışacak bölgelere şu şekilde. Sonra gözlerimizi kısıp açıyoruz. Kaç defa yapacaksak artık bu şekilde yeni kırışıklıkları önlemek amaçlı. Başka bir örnek vereyim. Mesela alnımız, alnımıza uygulama yapacağız. E, alnımız için de yine bu aynı zamanda göz e, kaslarını da, göz çevresi kaslarını da çalıştıran bir hareket. Şu şekilde geriyoruz alnımızı. Yine hem göz kaslarını çalıştırıyoruz hem de alnımızı çalıştırıyoruz. Yine şurada bir e, alın için bir hareket. Yine göz kasları da çalışıyor. Çok fazla sıkmamaya, hem kırışıklık e, oluşmaması açısından hem de gözlerin zarar görmemesi açısından e, çok fazla sıkmamaya çalışın hareketleri yaparken. Bir de e, nazolabial çizgiler, işte dudak üstü çizgileri için hareketler var. E, egzersiz diyeyim. Egzersiz için şöyle yapıyoruz. Normalde hareket şu. Bunu yaparken buralar yeniden kırışıyor. Var olan kırışıklıklar üzerine yenisi gelebiliyor. Onun için iki parmağımızı şöyle, iki parmağımızı şöyle. Hareket bu arkadaşlar. Bu şekilde destek alarak yapıyoruz. Yine işte burun egzersizinde burunu şu şekilde parmağımızı kullanabiliriz. Egzersizi anlatabildim sanıyorum. Yüz kaslarımızı çalıştırmak için herhangi bir aletle olmayan, yani e, e, şu da var mesela.
Dilimizle yandaki kasları çalıştırdığımız hareket, bunu da yapabilirsiniz. Herhangi bir alet olmadan, ellerimiz, işte gua sha taşı, yağ, bunlar olmadan yaptığımız, yapabildiğimiz hareketler. E, mesela ben trafikte falan böyle beklerken, e, yavaşça çaktırmadan kimseye, bir de şimdi maske var, e, yapmaya çalışıyorum. Şimdi yağ ile olan bölüme gelelim, yani yüz masajına. Yağ neden kullanıyoruz yüz masajında? Mesela bir tane hareket göstereyim. Şu. Bunu neden yağ olmadan yapmıyoruz? E, kuru cilde, yağ sürülmemiş cilde yaptığımız zaman kayması sorun oluyor. Kaydırmaya çalışırken de yeni kırışıklıklara sebep verebiliyoruz. O sebeple arkadaşlar yağ kullanıyoruz. Krem kullanmıyoruz. Neden? Krem, e, ciltte çabuk emildiği için, e, sürekli tekrarlamak gerekecek. Hiç gerek yok. Cildimize uygun bir yağ ile, e, bu masajları yapabiliriz. E, önemli altını çiziyorum. Cildimizde, e, biz masaj yaparken yağ alt tabakadaki kir, toksin, her ne halt varsa hepsini çıkarıyor dışarı. Dolayısıyla bu işlemden sonra da mutlaka cildimizi iyice yağdan arındırmamız gerekiyor. Yani en iyi yağ bile olsa o kadar işlem sonucu cildin altındakini dışarı kusturuyor ve, e, o cilt de kuruyor. O şekilde gezmememiz gerekiyor. E, normal, e, işlemimiz bittikten sonra o yağı arındıralım. Daha sonra yine aynı yağın, e, hünerlerinden yararlanmak istiyorsak yine sürelim, kalsın ama masaj yapıp cildi kurcalamayalım. Evet, geçelim. Birkaç damla yağ alıyorum. Bendeki bu yağ, e, BioWave Ayşe'nin yağı. Daha belki bir videomda da, e, videonun sonuna eklerim, kullanmıştım. Gua sha taşın, e, videomu sanırım kullanmıştım. Çabuk emilen bir yağ. Şimdi şu şekilde cildimi yağladım. Şimdi birlikte, e, masaj yapalım. Masajı örnek şekillendiriyoruz. Mesela elmacık kemiklerimizi şekillendiriyoruz. Mesela yüz, <clears throat> özür dilerim, yüz ovaline geçelim. Ya da Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu masaj. Yani gua sha taşıyla da yapabilirsiniz, herhangi bir masaj aletiyle de, ama el bana her zaman çok daha pratik geliyor. E, gua sha taşını yeterince bastıramıyoruz, e, ama onun da, e, enerjisinden faydalanıldığını düşünerek haftada bir uygulamaya çalışıyorum. Evet. Tabii, e, gösterdiğim masajlar tamamen örnek. Ne sırası böyle, ne s-, e, adedi böyle. E, ben sadece masajın ve egzersizin farkını göstermek için her ikisinden de bir iki örnek gösterdim. E, talep halinde günlük rutinimi çekerim. Efendime söyleyeyim kaçar defa yapılacağını çize-, e, çekerim, yazarım, e, blogumda da. Yine haberleşiriz. Beni anlık paylaşımlarım için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı altı veya Instagram'dan D M yoluyla da bana ulaşıp yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.